Şimdi buradan devam edersek dün İmamoğlu'na 2019 vaatleri soruldu. Hatırlamıyorum diye bir cevap verdi. Şimdi dünden beri herkes o vaatleri hatırlatıyor. Öbür taraftan kurum da İmamoğlu'nun bu metro açıklamalarını grafiklerle çürüten mesajlar paylaşıyor. Hatta böyle 7-8 adımda da yürüyor işte. Hani her kilometreye bir adımdan sayıyor. 8-9 adımda bitti diye söylüyor. Şimdi hem bu hatırlamıyorum meselesini bir değerlendirmenizi rica edeceğim. Yani gerçekten çok o kadar vaatte bulundum ki hiçbir aklımda kalmadı açıklaması mı yoksa şimdi ne söyleyeyim açıklaması mı? Bir bu. Çünkü Can Ataklı diyor ki ya madem hazırlanmadın niye çıktın? Keşke çıkmasaydın diyor. Bayağı sinirlenmişti CHP'li gazeteci Can Ataklı. Bir de şimdi Murat Gezici var. CHP'nin anketçisi bilirsiniz. Hani Kılıçdaroğlu'na seçim kazandırıyordu. Diyor ki yani İstanbul'da ben kurum önde dedim. İmamoğlu'nun ekipleri beni linç ettiler diye söylüyor. Ben diyor kaç yıldır bu işi yapıyorum. AK Parti'den, Cumhur İttifakı'ndan bugüne kadar tek bir eleştiri bile gelmemişken yani azıcık aleyhte bir anket çıktığında üstüme giriyorlar diye söylüyor. Bu nasıl bir demokrasi anlayışı? Bunu da sormak istiyorum. Nasıl yorumlarsınız tartışmaları?
Şimdi bu konuyla ilgili biliyorsunuz güzel bir şey var. Türkü var. Zaman erir kelep kelep, meyve dalda kalmıyor hep. Unutturur birçok sebep, unutursun mihribanım. Yani zaman unutturmuş olabilir Ekrem İmamoğlu'na. Çünkü öyle şeyler vaat etmiş ki ben bugün seçim öncesi yapmış olduğu 5 yıl önceki seçim vaat listesini tam 4,5 dakikada hızlandırılmış dinleyebildim. Dolayısıyla 4,5 yıl önce, 5 yıl önce vermiş olduğunuz bu sözler sizin karşınıza karne olarak getirildiğinde hatırlayın, karne korkusunu 2 ay evvel masada ne varda konuşmuştu.
Doğru.
Şimdi günün sonunda bu karne konusu size sorulduğunda yani diyor bilseydim diyor verdiğim vaatleri getirirdim. Sen oraya ne anlatmaya geldin? Eğlence programına mı çıktın?
Bir de onu anlama, hatırlamaya anlamak yok. Yaptığını, onu yapmış olması lazım zaten yani.
Yani insan yaptığı şeyi unutur mu?
Yaptıysa.
O projeleri yapmış olsan unutur musun?
Aynen.
Neşet Ertaş'a soruyorlar, türkülerini unutmuyor musun diyor. İnsan evladını unutur mu diyor. Belediye başkanı için evlat projeleri. İnsan yaptığı şeyi unutur mu? 30 tane yüzme havuzu sözü vermiş. Doğum merkezleri. Bu da ayrı bir şey zaten. Yani Sağlık Bakanlığı neden belediyelere doğum merkezi açma izni versin ki? Yani bu konular bir sürü şey. Şimdi bakın, biraz önce Nuh Albayrak'ın söylediği çok güzel bir nokta. Bu karneyi sıklıkla bizim gündeme getirmemiz lazım. Yani İstanbul Belediyesi merkezde hoş olmayan görüntüleri Ekrem İmamoğlu bile kabul ediyor. Varsın Şaban Sevinç kabul etmesin. Yani o kabul etmemekle mükellef. Ama bizim ısrarlı bir şekilde İstanbul'un tiktağı, depremin tiktağı ile dönüşümün tiktağı aynı anda çalıyor. Yani bir tarafta deprem an be an Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Bursa, Manisa, İzmir, Balıkesir istikametini tehdit edecek bir boyutta ısrarlı bir şekilde bize yaklaşıyor. Diğer tarafta dönüşümle ilgili zaman önümüzde gün geçtikçe azalıyor. 650 bin konutun dönüştürülmesi, 250 binin aciliyet kesbettiği söyleniyor. Siz kendiniz zaten her yıl 20 binden 100 bin konut dönüştürülmesiyle ilgili söz vermişsiniz. Bunların hiçbirisini yapamadığınız için ya ben bilseydim getirirdim diyor. Niye geldin o zaman kanala?
Bir de Murat Ongun'a da söylemişler yani hani bakın bunları sorarız biz, geliyorsa haberi olsun demişler.
Yani orada sen,
Gerçi onu da Murat Kurum zannetti yayında Sayın İmamoğlu, kızdı hatta önce sonra.
o da ama onu korkulu rüyası, o da onu işte korkulu rüyası Murat Kurum zannetti. Bir an tüyleri diken diken oldu. Ama şunu unutmayalım. Allah bizi büyük bir depremden muhafaza eylesin.
Amin.
Korku umacılığı yapmıyorum. Geçtiğimiz hafta içerisinde deprem bölgesindeydim. İnsanlar hala karda, kışta, kıyamette konteyner evlerde yaşamaya devam ediyorlar. Diğer taraftan da 45 bin konut mülk sahiplerine bizzat Cumhurbaşkanı tarafından dağıtılmış durumda. Şimdi bir tarafta büyük bir trajedi, diğer tarafta canını dişine takmış, gecesini gündüzüne takmış TOKİ başkanından oradaki insanlar harıl harıl ev yetiştirmeye çalışıyorlar. Beri taraftan da algılar üzerinde sahneye geçip gerdan kıran belediye başkanları profili kabul edilemez sevgili İbrahim. Şimdi bunu sadece İstanbullular değil, İzmirlilerin de, Balıkesirlilerin de, Bursalıların da, Kocaelilerin de görmesi lazım. Çünkü bu fay hattı üzerinde biraz önce yine Nuh Albayrak'ın söylemiş olduğu örnekte de olduğu gibi çok büyük riskler barındırıyor. Dolayısıyla bir taraftan zaman bizim için daralırken, bir taraftan hizmetlerin acil bir şekilde geliştirilmesi lazım gelirken, yok silolara iki tane fener takıp da işte onu yaptım, bunu yaptım, yani Ankara'da yapıldım denilen şeylerin yerine gidip ne yapılmış diye baktığınızda 300 milyar liralık bütçeyle neyin yapıldığını anlamak için alim olmanız gerekmiyor. Çok açık bir şekilde gözüküyor. Bakın Ankara'da Gölbaşı ile Kızılay arasında metrobüs sözü verildi sevgili İbrahim Güneş.
Evet.
İki tane körüklü otobüsün, bak çok önemli, iki tane körüklü otobüsün fotoğrafını koymuş Mansur Yavaş, metrobüs hizmetlerimize başlıyoruz diyor. Yahu körüklü otobüsle metrobüs arasındaki farkı ayırt edemiyorsanız Ankara'yı yönetmeyin kardeşim. Körüklü otobüsü biz Ankara'da 20 sene önce Ikarus otobüslerden de biliyoruz. Sen o körüklü otobüslerle ilgili izole edilmiş, tecrit edilmiş özel hatlar yapar, oraya hiçbir şekilde başka araç girmeyecek şekilde bir yatırım yaparsan o zaman metrobüs oluyor. Yoksa iki tane körüklü otobüsü getirip de hiç sıkılmadan Hiç bu konularla ilgili ya bu konuyla ilgili yazıyoruz ama bunu tutar birisi söyler biz de utanırız, mahcup oluruz deme gereği dahi duymadan körüklü otobüsü metrobüs diye insanlara servis
Peki Sayın